Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün 5. bölümümüz arkadaşlar. Bakalım bugünkü bölümümüzde neler olacak arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ya biz hemen videomuza devam edelim. Ben bugünkü bölümde şu yukarıdaki yere çıkmak istiyorum, orası. O yüzden taş toplayacağım. Aslında ben de bir taş daha mantıklı gibi geliyor bana. Çakıl bayağı bir var, onlardan da yapabilirim. Tam da aç. Oğlum oyuna bayağı bir mod ekledim arkadaşlar. Sıkıntı oluyor o yüzden. Baksanıza şunlara. Tamam, şunlar kalsın. Şunların hepsini şöyle bir çevirelim. Ver lan şunları. Hepsini ver, tamam. Tam gece olmuş. Uyuyalım, öyle gidelim. Bakalım neler olacak bugünkü bölümümüzde. Merak ettim konuşuyor. Bunu boş ver. Kaldır şunu. İşte. O. Yüklemiş miyim? Ne lan bu? Auto chisel. Yok. Evet. Yoktur o mod ya, boş ver. Zaten yeter o kadar mod arkadaş. Bundan sonra ben mod yüklemeyeceğim. Sonra sıkıntı oluyor, anlıyor musun? Hatta bir tane mod indirmiştim. Oyunu bozmuştu. O yüzden modu sildim ben de. Oyun takılma oluyor modlar yüzünden. Baksanıza. Tavuğa vuruyorum. Örümcek lan. Gel buraya gel. Dur lan. Lan oğlum ne oluyor ya? Oğlum oyun takılıyor ya. Lan oğlum ne oluyor lan? Benim ben babanın gemliğini, gel buraya. Tabi biz buradan çıksak yetişebilir miyiz acaba? Gel buraya lan.
Merak ediyorum orayı. O yüzden gidiyorum. Zaten başka ne için gidebiliriz? Ne var orada merak ediyorum. Açıkçası öyle diyelim. Tamam lan geldik. Geldik diyeyim de daha var yolum. Gidelim şöyle bir devam edelim. Lan oğlum ne oldu? Burada bir yanlışlıkla düşsek var ya geberdik biz. Neyse şunları da alalım. Bende suyu falan da yoktu yani. Yanlışlıkla düştük mü yere de suyu falan da koyamadım. Neresi lan burası? Slime adası gibi bir yer herhalde. İstediğimiz her şeyle kırabiliyoruz. Bu ne lan? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu kıralım. Gel lan buraya. Neyse aldım mı bunları? Bunları hiçbir şeyle kıramıyorsun ki. Bunlar her türlü yavaş kırılıyor. Main mine zaten bunlara çalışmıyor. Bunların modlu olduğu için. Bunların içinden bir şey çıkıyor mu? Tohum falan. Yok, sıkıntı yok. Keşke koyu yapsaydım lan. Üzerimde demir falan da yok. Suydan alırdım. Normal suyu değil çünkü bu. Şurada göl gibi bir yer var. Oradan atlayabilir miyim merak ediyorum. Allahu Ekber dur. Bulutlar kapatayım ya seçenekler. Görüntü. Bulutlar nerede lan? Diğer desek. Yok dur. Kalite. Evet. Performans. Oğlum bulamadım lan. Detaylarda olmaz. Kapalı. Evet. Bulutlar kapalı ama. Dur lan. Ya şuradan atlayak ya.
Muhtemelen altta suyu var. Evet, şuraya şuraya. Gidemedim lan oraya. Oğlum öldük ya, dur. Bir saniye dur. Lan oğlum. Kadar eşyamız vardı. Dur gidip alalım. Öldüğümüz yerde zaten gösteriyor. Orada ölmüşüz. Hep sizin yüzünüzden arkadaş ya. Al bunları, al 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 al. XP'lerimizi de alalım. Evet. Devam edelim. Al şunları da. Küremizi de alalım. Ne küre oğlum? Tamamdır. Bunları giyelim biz. Sen 1, 2, 3. Sen şuraya gel. Şunlar şöyle olsun. Sen gel buraya. Sen şuraya gel. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim de devam edelim. Meşalemiz 2 tane var zaten. Meşaleyi ne yapacaksa var. Neyse boşver. Şunları Vein Miner ile toplayalım. Vein Miner neden çalışmıyor arkadaş ya? Olmuyor. Harbiden çalışmıyor Vein Miner, bozuldu mu, ne yaptı? Deneyelim. Böyle çalışayım. Boş ver ya. Biliyorsun ne? Boş ver. Şuradan gidelim biz. Aç şu kapıyı. Şimdi şuraya içine şeyleri bırakalım, şunları. Şunu da bırak. Tamam. Ben şimdi kazmaya gideceğim. Şöyle şuradan azıcık kömür alalım. Şuradan yapabildiğim kadar şey yapmam gerek. Meşale. Lazım oluyor. 64 tane meşale iyidir. Yürü. Şurada bizim mağara vardı. Nerede lan o? Şurada. Biraz daha demir toplasak iyi olabilir o. Benim şuradan aşağı insem iyi olur. Kaç blokta şu anda biz? 55. Oğlum aşağıya bizim bayağı inmemiz gerek. Dur ne yaptım? Ekran görüntüsü aldım lan yanlışlıkla. Neyse inelim şuradan biz aşağıya. Diamond'dan olduğu yere gidelim. Ondan sonra devam ederiz ya. Ne devam ederiz? Boş ver. Şuradan biraz daha inelim aşağıya. Şöyle. Şu şekilde. Tamam.
Evet. Bizim elmas mı yaptı? Neyse boş ver ya. Elmas var mı ki arkadaş? Elmas yoktur. Ne oluyor lan? Evet. Bizim yalnız geriler hep böyle karanlık oluyor. Biz meşaleyle dolaştığımız için etraf aydınlanıyor ama meşale koymamız gerek ki geri dönmek için yaratık falan spawn olmasın. Evet, devam edelim. Evet. Oğlum kaça geldik lan biz? 29'a gelmişiz. Güzel kömür bulduk. Kömür bulduk da çakıl da yani var. Çakıl ne geziyor arkadaşlar buralarda. Tam biz buradan devam edebiliriz. Şöyle 12-13'e geldiğimiz zaman güzel olacak. Benim hani zaten çalışmıyor. Evet, şöyle devam edelim. Güzel bir tane maden bulduk muydu? Tamam, ha, demirleri buldum. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Ben şuraya gitmek istiyorum. Şurada bir tane mağara gibi bir yer gözüküyor haritada gördüğünüz üzere. Şuradan şöyle devam etmek istiyorum. Muhtemelen o altta. Biraz daha aşağı inelim, belki çıkar karşımıza ama çıkmıyor gibi. Aha Allah'tan. Son anda. Kısasını atlıyorum dur. Kazma gitti lan. Arkadaşım neden biz yedeğe kazma almıyoruz? Allah'tan yanımda şey getirmişim de. Tahta. Yoksa biz burada öyle kalırdık yani. Neyse şu anlık taştan yapalım. Şöyle yapalım. Şunu kır. Al şunu.
Şöyle. Yalnız ben diamond bulsam ne yapacağım? Ben şuraya bir tane ocak yapmam gerek. Kömürüm var zaten. Arkadaşım her şey birbirine girdi ya. Al şu ocağı. Koy şunu şuraya. Koy şu demiri. Koy şunları. Evet, çok rahat. Ben şu redstone'ları da alacağım. Alacağım ama nasıl? Yanına gitmem gerek. Ve demir kazmayla tabii ki de. Bu kazmayla alamazsın redstone'u. Shift'e basarak gidelim de her an patlayabiliriz. Oha, demir var. Kapan lan. Burada dağlar var ya. Tamam, o da gitti. Altta lav mı? Muhtemelen lav da. Şuraya kapan, tamam be. Ne sıkıntı olabilir ya. Ben ne olur ne olmaz şuradan kazayım hele. Lan. Evet, şöyle. Şuradan yukarı çıkalım. Demirleri alalım. Şunları pişirelim. Şuradan tekrardan demir kazma yapalım. Aslında biz şurada şeyle yapsak da mantıklı olabilir. Dur. Tamam. Çok güzel redstone'ları da aldık. Ben bu taş kazmayla etrafları kazarım. Elmas buldum. Dur lan. Çok güzel, al al. Of, ne kadar oldu? 6 tane buldum lan. Dur, biz devam edelim.
Ben şuraya bir tane işaret koyayım. İsminde lan ma yapalım. Türkçe karakter kabul ediyorum onu bilmiyorum. O yüzden ben Türkçe karakter koymadım. Ama boş verin, şuradan devam edelim. Burada bir tane daha lavye var, onu görüyorum. Muhtemelen geldik o lavın olduğu yere. Evet. Tamam. Cobblestone'ları koyalım. Ben bu elmasları üzerimde gezdiriyorum ama mantıklı bir şey mi yapıyorum emin değilim. Biz burada yansak elmaslar da gidecek. Ben game rule çekmemiş miydim arkadaşlar? Neyse boş ver ya. Elmas görebiliyor muyum? Yok. Görünürde elmas yok. Aa lan. Obsidian. Alalım mı? Şöyle koyalım şunları şuraya. Devam edelim. Güzel, al al al. Dur lan ha, tamam. Lapis. Lapisleri de alalım. Daim elmas. Oğlum bayağı bir güzel elmas diyorum, demir. Oğlum çok güzel yere geldik lan. Güzel yere geldik de. Elmas bulamadım. Yani 6 tane buldum ama yani daha fazla da olabilirdi. Al şunları da. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.